A host.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra tekrar Brawl Stars videosu çekiyorum. Güya bitti demiştim. Neyse, çok uzatmak istemem. Yanımda Caiz Kan var. Kupa kasmama yardım edecek. Ha bu arada 5 yok 10.000 kupaya ulaşmaya çalışacağız.
Doing it for the children.
Yani bu da ve bu da. Onun için kupa kasmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Ha ve Maysa da varmış videoda.
Ya.
Ses o tam.
Everything's for sale.
Bu arada hastayım, birazcık sesim kalın gelebilir, haberiniz olsun.
Cash.
Nerede o Doğuk? <laughs>
That's coming out of your paycheck. I knew I could do it.
Ya Barley'den mi korkuyorum lan? Aman bundan uğraşmam.
No.
Gıdıklıyorum neyse.
U, I, O, A, A, T, S, var var.
Hayda.
Fine.
Korkucu mu?
Oh, it's a bling thing.
Çekil misin? Gıdıklanıyorum. Saçına sıçayım. Bu ne lan? Ha tamam. Aha Nita'yı.
You just had to refuse my final offer. Ooh, 5% discount on selected items.
Bunun grif yok mu lan?
Time for a field trip.
Oh, another customer.
Another customer. Neden bu kadar ciddisin? Bir sonraki numaram için seni yok edeceğim.
Sol.
Mommy needs to find a host.
Open for business.
İtlik yap.
İtlik yaparım. Ben itlik içindeyim.
Belli.
You'd better start behaving.
<clears throat> Ana ben şerifliğime gidebiliyordum, doğru.
Aren't they lovely?
I don't want to say this twice.
No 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 no. No.
My children! Mommy needs to find a host.
Nerede o Griff?
You break it, you bought it.
Ne yazıyor? Yazıyor inşallah.
Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, kendimiz devam edeceğiz.
Ya şunu seç ne olur.
Neyi?
Max.
Bunu mu?
Max.
Tamam lan.
Max seç, Max.
Max Energy.
Max Energy.
No time, gotta move.
Saçını çek. Çok aykırı. Aa, saçını çek. Vallahi olacak.
Tek hesaplaşma mı?
Hı. Ciao.
Artık. T.
Sen daha kötüsün.
Ya.
Gel.
Ya. İşte ne?
Kalkan. Vurma. Maysa seçtirdiğin karaktere seç.
Senin
Need more energy drink.
Open for business.
Maysa ben seni karakterini seçtirdiğin karaktere seç.
Peki. Görsün. Görmesin. Çocuk bu. Hala geliyor.
Who did that?
Saçını duruyor diyor ama hala geliyor. Saçını oluyor. İyi oldu.
Let's go. Come on, zip zip.
Neyse ben kendi halimde devam edeyim.
It's go time.
It's go time.
Gotta get that loot.
Allah. İlk kelime hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. Bir de yapacağım mı?
Top of my game.
Çık git o zaman. Dibime giriyor. Saçını yolacağım şimdi. Bak. Oh, wow, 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 wow.
Oh, you're so lucky.
Allah belanı versin. Nasıl tutturuyorsun?
Time to move to the boombox groove.
Daha düşük kupalı bir şey seçmeliymişiz. Şunu seçeyim ben. Güzel karakter. Let's get to dangerous.
Is that Spike?
Bu arada bu gerizekalının ultisine bak yani hiç bilmiyorum. Git. Kodumun öküzü.
You should be more careful.
Bu eli pek sevmedim.
Her şey. <gasps> Şarjım 3. Hop tak. Heh. Mustafa. Ya şimdi yazmayayım. Online mıymış bu dingil? Ha dur, şey yapacaktım. Neyse boş ver. Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika. Tamam, devam edebiliriz. Aferin maşallah. Bayağı kasıyorlar. <laughs> Vallahi bu gidişle alırık.
Is that Spike?
Birkaç dakika sonra kapatırım videoyu. Telefon çalıyor. Ne bileyim. Yanıyoruz lan. Der gibi. Hı? Ben niye bunu mal gibi? Oha! Ne yaptım ben daha demin?
Am I a ghost?
Bir dakika, bir dakika.
Words aren't always enough.
Neyse başka karaktere geçiyorum. Tişört değiştirir gibi karakter değiştiriyor. Gerçi İsa da bir günde 8 tişört değiştirmez ki. Ya da daha fazla. Gri Allah lan. Sessiz sessiz oturuyor orada. Saygılar abi, saygılar. Hı. Ya bir dakika, bir gol bir yeter ha. Neyse şimdi size güncellemenin olayını anlatayım. Güncelleme. <laughs> Yani tamam, başlayalım. <clears throat> İlk başta bu güncelleme Godzilla güncellemesi. Zaten müzikten de ve diğer şeylerden de anlaşılacağı üzere bu bir Godzilla şeysi. Neyse. İşte bu güncelleme çok güzel, yani kutular kaldırıldığından beri gelen en güzel güncelleme ünvanını aldı. Gerçi ben öyle söylüyorum. Başka kimse yok. <laughs> Neyse. Bu güncelleme ile yumurtalar eklendi. Ne yumurtası? Tavuk yumurtası. Hayır. Canavar yumurta. Ne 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 ne. Diyebilirsiniz. Bu yumurtaları kim yumurtluyor? Ben de bilmiyorum. Ya Kong mu yumurtluyor? Ne yapıyor?
Godzilla savaşırken arka plana Kong mu yumurtluyor? Yumurtluyor, ne yapayım? Vallahi hiçbir bilgim yok. Bir de kolilerce falan dolu. Nereden üretiliyorsa artık. Dolu. Evet. İsterseniz buradan alabiliyorsunuz. İsterseniz de bu etkinlik de alabilirsiniz 4 günde bir. Ya da burada normalde star hediyeleriyle beraber 2 tane de yumurta veriliyordu. Şimdi bu yumurtalar neler veriyor? Açıklayayım. Mücevher, altın, elmas vermiyor tabii ki. Üzgünüm. Güç, bu ne?
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Güç puanı veriyor. Ondan sonra profil fotoğrafı veriyor.
Lifesaver.
Rozet veriyor. Kostüm veriyor. Bir de karakter vermiyor. Bir de mutasyon veriyor.
Hush mode.
Mutasyon ne? Şimdi kısaca anlatayım. Yumurtaları açarak geçici mutasyon bulabilirsiniz. Yani güncelleme bittiği zaman bunlar da bitiyor maalesef. Ama bunlar oyunu çökertecek derecede şeyler. Yani karakteri tanrı seviyesinde yapabilir mesela. Mesela Bea'nin büyük iğnesi artık sihirli, sinirli bir kova da fırlatır. İşte Lola 2 tane ulti fırlatıyor. Angelo 3 tane atıyor. 3 işte bir attığında 3 tane ok fırlatıyor. Mesela Tick 3 tane kafa bile bırakıyor. Ya Poco hasar yediğinde etrafına sağlık şeysi sallıyor. Osuruyor mu artık, ne yapıyor? Bilmiyorum. Hank da onun benzer bir şey. Her hasar aldığında ultisini kullanıyor. Video çekiyorum. Evet, biz devam edelim. Sessiz olun ya azıcık. İşte türlü türlü yetenekler veriyor bunlar. Neyse. Başka. Ha. Çok güzel kostümler geldi bu güncellemeyle. Ya mesela bu da çok az gösteriliyor. Ha bu arada sprey de veriyordu yumurtalar. Mesela şimdilik bir tanesi gösteriliyor. Tick işte. Tick Ghidorah. Yok, Mecha Tick Ghidorah kostümünü veriyor. Bunun iki tane renk seçeneği var. İşte bunu Brawl Pass'ten alabilirsiniz.
İşte bak. Brawl Pass Plus'ta da diğer iki renk seçeneğini veriyor. Ama Brawl Pass alırsanız Gojira adında bir şey geliyor. İşte oyuncu ünvanı. Şimdi neden Japonca yazılar var? Godzilla Japon mu yoksa diyebilirsiniz. Evet, Japon. Yani Japonya'da ortaya çıktı. Şimdiki Hollywood filmlerine aksine ilk çıktığı zamanlar Japon filmiydi. Evet. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum ama Legendary satın aldı galiba. Bilmiyorum. Böylece çıktı. Ha, yeni bir kostüm enderliği geliyor. Hiper şarj. Bu kostümler hiper şarj olduğunda şey yapıyor. İşte. Lan. Ha bak, bu da bir sneak peek. Böyle çok fazla tıklarsanız bu şahısa. Bak tıkladım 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 tıklıyorum. Olmadı. Neyse dur. Şöyle yapayım. Ha işte böyle tıklıyorum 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 tıklıyorum. Bak böyle sinirleniyorsunuz size. İşte yumurta toplayarak bunu 1250 yaparsanız bedava Godzilla kostümü geliyor. Bu işte hiper şarj enderliğinin de özelliği şu. Hiper şarj açınca dönüşüm geçiriyor. Mesela bunun gibi. Hiper şarj açınca Godzilla'ya dönüş. Diğer kostümler güçlü gibi midir nedir? Ha, aşamalı mod için Mothra Eve geliyor. Çok güzel bir kostüm. Mecha Godzilla Nita geliyor. Başka kostüm olarak. Ondan sonra ha, yeni bir etkinlik geliyor, şehir yıkımı. İşte buna Godzilla falan dönüşüp şehir yıkıyorsun. Öyle saçma sapan bir şey. Ha, 5 tane de Brock kostümü mü? 5 tane mi 6 tane mi bilmiyorum. Brock kostümleri geliyor. Böyle Super Ranger Brock diye. Ben de bundan var bir tane. Böyle kırmızı vardı. Kırmızı, mavi, siyah, pembe. Kırmızı, mavi, siyah, pembe. Bir de ha sarı. Tamam. Kırmızı, pembe, mavi, siyah. Kırmızı, pembe, mavi. Pembe, mavi, siyah, sarı. Benim bundan ikinci hesabımda var. Yani bu kostümlerden.
Let's do this. Gotta get that loot.
İşte böyle. Güzel bir kostüm. Profil fotoğrafı da veriyor yanında. Heh. Bir de yeni bir savaşçı geliyor. Lily diye. Hemen tanıtalım size bunu. Eğitim alalım. Şimdi kendisi bok gibi bir karakter olarak görünebilir. Ama bazı şeyler var. Dur şöyle ultimizi kullanalım. Böyle Buz ve Cordelius gibi. Ha bu arada bu Cordelius'un üçlüsünden bir adam. Tamam mı? İşte böyle bir tane saldırıyor. Hem yakın mesafe. Bok gibi bir şey. Ben bunun ultisi hasar vermiyor zannediyordum. Veriyormuş. Böyle güzel bir karakter. Bunun en güzel özelliği şu. Aksesuarı. Bak. 3 saniyeliğine gölge alemine gidiyor. İşte bu çok güzel bir özellik. Ondan sonra başka ne bok yersiniz bilmiyorum. Böyle adamın arkasına ışınlanınca fıt çıt. Böyle fıçıklıyorum. Fıçıklıyorum. Yok yani biraz kötü bir karakter. Böyle aynı suikastçı işte ya, arkadan şey gasp ediyor. Gasp ediyor. Ha bak bir de model şöyle oluyor. Bak. Hemen arkasına ışınlanıyorum. Hemen hasar veremiyorum. Bak şöyle yapmanız lazım. Tam yetiştiği zaman önceden basmanız lazım. Gördünüz mü? Bir de gölge işte sıkıştığın zaman filan. Bak böyleyken mesela göstereyim. İşte ben sıkıştığınız zaman falan böyle kaçabilirsiniz. Ondan sonra da böyle fışıklayabilirsiniz. Tamam, bu kadardı. Başka bir şey yok yani. Bu kadardı güncelleme. Eğer anlatmadığım bir şey varsa yorumlarda yazın. Onu da hemen anlatırım. Ha, yeni oyun geldi bu arada. Squad Busters. Belki videosunu çekerim.